Heyecanlıyım, sevinçliyim. Evimiz yenilenecek, güzel olacak, sağlam olacak inşallah.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi İstanbul Yenileniyor projesi kapsamında İstanbul'daki riskli binaları yenilemeye hızla devam ediyor.
Aşağı yukarı 3,5 milyon insanın can güvenliğinin olmadığı bir kentten söz ediyoruz.
Deprem meselesinin İstanbul'un ve Türkiye'nin birinci meselesi haline gelmesini biz istiyoruz.
Kiptaş olarak artık mahalle arasında da varız. Çünkü şu anda bizim ölçeğimizdeki hiçbir firma mahalle arasındaki vatandaşlarımızı bizim kadar dert etmiyorlar. Çünkü bu projelerde bir rant yok. İnşaat maliyetine vatandaşlarımızın yapılarını yenileyeceğimizi taahhüt etmiştik. Şu anda bizim elimizde 7200 noktada yaklaşık 160 bin bağımsız birimden başvuru geldi. Ciddi bir aşamaya geldik.
Maliyetine bir inşaat yapıyorlar. Yani bir kar amacı gütmüyorlar. Çok memnunuz her açıdan.
Burası da İstanbul Yenileniyor projesine dahil olan noktalardan biri. Erenler Apartmanı geçtiğimiz haftalarda Kiptaş ekipleri tarafından yenilenmek üzere yıkılmıştı. Şimdi ise tekrar yapılmak üzere temeli atılıyor.
35 yıllık da eşim yapmıştı. Onun için biraz duygulandım. Ama şimdi çok mutluyum. Önce üzüldüm ama şimdi sağlam bir eve geçeceğiz inşallah.
Bilgisayar başında birkaç tıkla başlayan maceramız yıkım aşaması ve işte birkaç hafta sonra da temel atma törenimizle güzel bir sona doğru gidiyor inşallah.
Hızla sayıları artmalı. Tabii bu yani Kiptaş'ın da diyelim ekonomik gücüyle orantılı. İşte onun için diyorum ki devlet, hükümet ve belediye omuz omuza çalışmadığı sürece İstanbul'u depreme hazırlayamayız. Yani bu konuda hiç inatlaşmamak lazım.
Biz diyoruz ki kamu otoritesine gelin birlikte yenileyelim. Bu sürece paydaş olun. Aynı sosyal konut kampanyasındaki ödeme planlarını İstanbul'daki riskli yapı sahiplerine sunalım ve çok hızlı bir şekilde bu kente dayanıklı yapı stoğunu arttıralım.
16 milyon için çalışıyoruz.